Aslanla hiçbir sorunumuz yoktu. Kıbrıs'ta herkes üzerine düşeni yaptı. Ben de üzerine düşeni layık ile yaptığım inancımdır. Fikir ayrılığına düştüğünüz bir husus, bir eylem, bir hadise oldu mu? Adada mı? Hatırlamıyorum. Doğu Bey, size herhalde 30 yıldır görmedim. Kimliğinize, kişiliğinize saygım var. Beni çağırdınız. Çok önemli bir konu olduğunu tahmin edip geldim. Neye var ne çalıştığınızı öğrenebilir mi? Anlatacağım. Aslan öldüğü gün senin yanındaydı. Evet. Sana ne söyledi? Bunları anlattım doğru. Savcıya anlattıklarından bana ne? Özel ne söyledi? Onda bana ait saklı bir hazine olduğunu söyledi. Doğru söylemiş. Sayın Karahanlı, yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demiştim. 30 yıl sonra cevabını buldum. Aslanın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Ali Candan'dır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerinize göre kendisi şu anda hayatta başka bir kimlikte devlet görevindedir. Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz? Bütün hikayeyi anlatacağım. Lütfen. Bu operasyonun devletin yaptığı bir operasyon değildir. Aslan şahsi nedenlerle benim bilgim ve onayım olmadan senin çiftliğini basmış, oğlunu kaçırmış, bir süre tespit edilemeyen bir yerde sakladıktan sonra senin de Kıbrıs'tan tanıdığın öğretmen Sabahat'ın çalıştığı yetimhaneye teslim etmiş, yetimhaneden candan ailesine telkinleriyle oğlunu evlat edindirmiş ve bu mümtaz ailenin yanında yetişmesini sağlayıp ülkeye soktuğu kertede Teşkilata iştirakini sağlamış, akabinde hariciye katılmasıyla birlikte fiilen kamu güvenliği teşkilatının birinci ajanı olarak göreve başlatmıştır. Nasıl yapar? Sen o kadar devletin karşısındaydın ki Devlet onun arkasında olmak zorunda kaldı Oğlan nerede? Bak, senin babası olduğunu bildiğini zannetmiyorum Peki nerede olduğunu nasıl bulamazsınız Doğu Bey? Bütün aldığı eğitim kendisini deşifre etmiyor bize O bizi bulmak istemedikten sonra biz onu bulamayız Oğlumun kimliği belli, resmi benim. Ne demek bulamayız? Büyük ihtimalle estetik operasyonuna yüzü değiştirildi. Böyle bir uygulamamız var. Kimliğine gelince... Belki İngiliz pasaportu taşıyor. Nereden bilelim? Nasıl bir görevdir bu? Görevini sana açıklamam. O benim oğlum. Onu büyüten gözünü kırpmadan görevi için her şeyini geride bırakmış bir baba yiğit. Onun deşifre etmediğini ben niye deşifre edeyim? O zaman bana 30 yıl sonra neden bunları anlatıyorsunuz? Oğlunla aynı safta olursan oğlunu sana bulun. Benden ne istiyorsun? Adını Ali mi koymuş? Senin adın. Bunu bize neden yaptı? Lübnan'daki hikayeyi hatırlıyor musun? Hangi hikaye? Kıbrıs'tan döndükten sonra Lübnan'da Filistin'le savaşacak Türklerin eğitildiği kampın koordinatlarını Mosa'da vermiştik. Bombalamıştı İsrail. Kampta Aslan'ın kardeşi de varmış. Kardeşinin intikamı için mi bütün bunlar? Doğu başka bir neden bulamadıklarını söyledi. Arkasında devlet olmadan böyle bir şey yapabilir mi? Kimse arkasında devlet olmadan böyle bir şey yapamaz. Yani Ali Candan'ın yaşadığı da mı yalan? Hayır. Oğlum yaşıyor. Benden ne istiyorsun? Ona istediğini vermeyeceğim. Ne istedi ki sende? Bunu sana anlatamam Kılıç. Hem oğlumu benden çalıyorlar... ...hem de verme vaadiyle... ...bütün hayatımı istiyorlar. Ben hayat alırım, hayat vermem. Polat'a gitti. Her şeyi bırakıp Doğu'yu öldürmesini istediğim emret Polat bunu yapmak isteyecek Yapmazsa Polat ölür Buyurun Ömer Candan siz misiniz? Benim Ben Ali Candan'ın babasıyım Aslan Akbey Bir nedenden ötürü oğlumu kaçırmış Sabahat isimli devlet görevlisinin himayesine vermiş ve size telkinleriyle onu evlat edinmenizi sağlamış.